Yeni bir günden herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Oh ve uyandık. Yani gitmeden yarım saat kala uyandık gördüğünüz gibi. Tüm enerjimi topladım. Aradım aradım bulamadım ama böyle kıyıda köşede artık depolarda hangi enerji kaldıysa onunla bugün idare edeceğiz. Çöpleri çıktım bakmaya. Hala geçmemiş kamyon, çöp kamyonu. Neyse inşallah annem geçerken, yani annem dönüş yolundayken <laughs> kamyon gelir de geçerse annem toplar. Olmazsa artık bugün geldiğimizde. Ay bugün hiç pazartesiymiş gibi gelmiyor arkadaşlar gerçekten. Çok acayip bir durum. <laughs> Dün pazarmış gibi gelmiyordu çalıştığımız için. Ay erkenden uyudum ama uyuyamayız falan. Eşim de diyor diye on iki bir olur. Yok öyle bir şey yok. Hemen yattığım anda uyumuşum. Kim burada? Kim burada aşkım? Gel bakayım. Gel. Ne oldu? Gidiyorum ben, tamam mı? Ama evdeyim artık. Bol bol bahçede duracağız, gezeceğiz. Güzel kuzumla. Değil mi? Evet. Sen uyu ben gelene kadar. Ay bu çok güzel bir şey bu kızlar. Mişu da geldi sabah yuvarlandık. Ona da mamasını verdim. Ay videom yüklenmemiş arkadaşlar. Tüm gece niye yüklenmemiş? Hadi dedim ben onu bir yükleyeyim YouTube'a. Sonra yarın sabah kahve içerken yaparım. Ayarlarını falan yapmanız gerekiyor işte. <clears throat> Of bir uyandım bir saat var da. Umarım bir şekilde eklenir. Biz sekiz buçukta gireceğimiz için şu an saat sekize on beş dakika var. Yani kırk beş dakika içinde fakat evden çıkacağım. Sorun orada. İnternet işte mobil internetten artık yüklenmezse topluluğa yazarım ama yüklenirse zaten bu videoyu ertesi gün izleyeceğiniz için neyin ne olacağını bileceksiniz. Çamaşırlar duruyor burada. Bakalım dursunlar. Hiç yağmur falan yok. Domateslerim de burada kızardılar. Yeşil yeşil kopardım ya. Ay bir gün gitmedim bahçeye. Nasıl özledim bahçemi. Bakar mısınız? Çok güzel. Şu kalp domates. <laughs> Kalp domates dün annem uğramıştı sabahtan. Üç tane o da aldı. Kızım diyor çok tatlı bunlar dedim. Çok tatlı annem. Hiç benzemiyor marketten almış ha. Hiç alakası yok ya. Nasıl yetiştiriyorlarsa, nerede yetiştiriyorlarsa. Ha, Pufi de yaptı. Öyle canlarım. Bekliyorum şimdi. Eşimin dedim ah nasıl güzel dışarısı, nasıl güzel, nasıl serin dedim. Çıkayım bir kendime geleyim. O da hazır neredeyse. Gidelim çalışalım bugün de. Bugün fazla çalışmayız. İş bittiği anda geleceğiz. Hani en çok beş saat falan.
O yüzden zaten bu zaten sabahtan da gitseydik çok çalışmayacaktık. İyi oldu be. <laughs> Ne kadar iyi olabilirse o kadar iyi oldu diyelim. <laughs> Ne diyelim. Ay öğleden sonra bir olsa, bir gelsek. Tekrardan yatacağım. Gerçekten öğle uykusuna şöyle devam. Kendime gelene kadar. Yani kendimdeyim aslında da. İşte. İşte bir tık, bir tık yorgunum. Ama dediğim gibi öğleden sonralar bizim. Hazır mısın Mehmet? Hadi gidelim.
Hadi bakalım Zeynep.
Hadi gidelim çalışalım.
Telefonu unutma gene.
Ay dün telefonumu unutmuşum giderken. Ay. Dedim yorumlara cevap vereyim en azından. Bir baktım telefon yok. Nerede bizim şey ayakkabı giyeceği? Ayakkabıları girmedim. Eve geldikten sonra ama artık sizler için gece yarısı falan her birinize cevap verdim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Unutmuşuk. Hadi bakalım. Hadi bize kolay gelsin. Tam arabaya oturduk. Çöp kamyonu geldi. <laughs> Neyse annem toplar dönüşte. Hadi bakalım gidelim. Güneş geliyor Mehmet. İşi bitirdik. Saat iki buçuk. Bilin bakalım depodan son çıkan kim? Benim tabii ki. Mehmet bile çıktı. Of. Neyse sonku görevi bana bırakmışlar büyük ihtimal. Ya da öyle denk geldi. Herkes gitti tek başıma. Ama öyle aman zaman büyük değildi. yüz otuz tane. Hemen yarım saatte attım. Ama saat yani o son olan kalmasaydı bir yarım saat önce çıkabilirdik. Önemli değil. Ay bir şey olmaz. Yaptım bitti. Sabah da geç geldik ya. Park yeri yoktu. Nereye durduk biz ya? Yürü yürü. Şöyle etrafı göstereyim. Havamız mis gibi. Evet, tişörtümü giydim. Bıraktım o boğazlıyı burada. Hadi Mehmet Bey, ne yiyorsun acaba? Ne yiyorsun? Ha? Çikolatalar. Dondurma unuttum. Al, dondurma alacaktım ben.
Tamam.
Ay yok, girmem tekrardan. Hayatta girmem. <laughs> Çıkmışım. Girmem. Çok rüzgar var ama.
Anahtarı ver.
Ha, arabanın anahtarı. Dur bakayım ne yaptım onu ben. Al. Haydi gidelim eve. Pufi beni çok özlemiştir. Kuzum benim. Üf. Ay arabanın içi yanıyor yanıyor. Kaç derece acaba merak ettim. Koy bakayım anahtarı.
otuz iki. İyiymiş. Oh, daha sıcak olmayacak. Saat iki buçuktan, iki buçuktan iki buçuk.
Dört saat mi işledi bugün?
Yo, altı, altı saat çalışmışık işte. Nasıl dört buçuk? Ay durun, kemerimi takayım.
Sekiz buçukta geldi, saat iki buçuk.
İşte altı saat. Tam altı saat. Oy do. Ali kaça kadardı acaba? Ay kadını çekmeyeyim diyorum. <laughs> O da bu tarafa geliyor. Bugün de atlattık. Hadi Mehmet, kaldı dört gün. <laughs> Hadi kaldı dört gün arkadaşlar. Saya saya bu hafta günleri sayıyoruz. E, bahçeye geldik. Kızım. Kuzum da dün gelmedi ya. Abisinde yoldan dönmüşler Ali ile. O da bir hafta gelmemiş gibi. <laughs> Ay özlemişim bahçeyi. Çok güzel. Kız suyu al. Kahve yap. Hadi bakalım. Kahveler senden.
Ben çekim yapayım, sen yap kahveyi.
Hayır. Benim vermem. Kahve yapmak istemiyor. Bak domateslerim olmuş. Bir sürü yine. Sulayacağım falan deme bana diyor. Kız ben sularsam su, sularım, sana ne oluyor? Hayır. Sulamayacağım şimdi inadıma. Oh. Geldik. Ay ne güzel, şunu da minderlerini bir gün bir gün koyup da oturmadım <laughs> arkadaşlar. Ne yaptık geldikten sonra? Bir güzel yattım, uyudum bir saat. Eşime dedim böyle arabada gelirken gözlerim kapanıyor. <laughs> Dedim ben hemen uzanacağım. Yok, önce yatmadan önce profiterol almıştım ya. Onun bir tanesini yedim. Bir güzel zıbardım diyeyim. Sonra oğlum ah, geldi. Ay şu çocuk parası Almanya'da. Çocuk parası veriyorlar ya okuyan çocuklara. Bizimkilerini Ali çalışıyor diye kesmişlerdi. Anne dedi bize, bana dedi okuldan şey verdiler işte. Hı, okula gittiği için Schulbescheinigung gibi bir şey. Onu dedi verdiler dedi işte çocuk parasına şey yapalım. Oh, online. <laughs> Allah'ım beynim yandı. Onu doldur doldur. Öyle onu da yaptık. Ay kız sallanam. Aman düşüyorum. Yıkılacağım da. Bak şöyle bir hızlı hızlı sallansam. Minderlerini de koysam.
E koysan artık o minderleri.
Bir gün şöyle minderleri koyup oturmadık be.
Onu da yanlış koymuşsun zaten.
Neyi? Niye?
Öbürünü koyacaksın.
İyi be iyi böyle. Biraz şey ya, yokuş ya. <laughs> Ayaklarımı kaldırınca ağırlığım ön tarafa gidiyor. Oğlum, yani anlayacağınız onu yaptık arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapamadım. Ama dedim bahçe turundan sonra zaten bol bol zamanım var. Yaparız, neler neler yaparız değil mi? Evdeyiz. <laughs> Nasıl mutluyum. Kendimi özgür hissediyorum şu anda. Sanki böyle bir kapalıymışım da şu an özgürlüğüme ulaşmış gibiyim. Bol bol zamanımız var. Uyudum da akşama kadar. Yemek falan yapmayacağım. Hala birazcık pilav var. Kızım şey yapmış. Bugün evdeydi. Cacık yapmış. Valla cacıkla pilav falan. Of çok sıcak. Çok sıcak. Gördünüz siz de otuz iki derece miydi ne? Şu an iyi de burada hissedilmiyor ama yolda gelirken baya baya sıcak arkadaşlar. Ay bir oynattım bir oynattım. Durun sallanıyorum ya. Başınız döndü. Şimdi Leylüş'le kahve keyfi. Kahveleri yaparsa su almaya gitti. Ay elini yüzünü yıkıyor. Öldük. Çakalım. Pufi nerede? Pufi nerede? Ha oğlum. Kuzum. Güzel mi bahçemiz? Aşkım benim. Şuna bakar mısınız şuna? Şuna bakar mısınız? Tam bir böyle portre. Portre duruşu. O dili de topla bakayım. O dili de topla. Tamam oğlum, seni de seviyorum. Evet. İkisi de oturdu. Yan yana otursanıza şöyle. Ay benim pufime baksana kız. Pufimin asaletine baksana. Ha, teyzesi, teyzesi. Kuzum benim. Oh.
Çingene.
Çin, aa, çingene diyor kızıma. Köy kızı. Gel kızım. Gel. Gel sen benim yanıma. Gel. Oy. Bak kemik verecek. Bak şimdi tam yatmıştık kızımla. Tam yatmıştık. Ay. Ay çok güzel. Havamız çok güzel. Maşallah bugün bu hafta buradayız kızlar. Öğleden sonra.
Gel.
Sabahçıyım zaten.
Sitz. Komm, sitz.
Zıt.
Nein, sitz.
Leylüş'ün eğitimleri başlamıştır. Aferin benim kızıma birer kemik. Çakal yavaş ye. Yavaş ye. <laughs> Oh. Öyle. <laughs> Bugün de atlattık değil mi? Bugün de atlattık. Relax. Eve geldik arkadaşlar. Saat sekize geliyor. Şimdi zaten oturacağız. Oturacağız diye hemen dedim bir e, çamaşır makinesi çalıştırayım. Baktım buraya çocuklar koymuş. Yanı başına bir sürü. Oh.
Şimdi biz otururken, ben bir şeyler yaparken o biter. Bakayım. Kızım da salmıştı ya akşam bir tane. Onu da toplayayım şimdi. Dışarıda duruyor, kurumuş. İyice bir kurumuş. Oh, mutfakta yemek yapıyorlar. Kızım patates rendeliyor. Ne yapacaksın kızım onu dedim. Kendine bir şey yapacakmış. Köfte gibi bir şey büyük ihtimal. Patates köftesi gibi. Sonra oğlum sucuk <laughs> sucuk yapacakmış airfryer'de. Kesmiş onları böyle, sadece kesikler atmış sucuğa. Öyle seviyor. Ay, gürültü olmasın diye çalıştırmayayım dedim ama. Öyle bir şöyle pufi buralarda. Gezdik geldik. Oturduk dinlendik ama iyi oldu. Bunların odaları ne durumda hiçbir. Ben bir haftadır hiç çıkamadım. İdare ediyor. Dağınık değil. Çıkmıyorum zaten. Çıkarsam dalacağım çünkü. Hiç bakmak istemiyorum, görmüyorum. Oh. Bir sürü zamanımız var. Benim canım makarna çekti arkadaşlar. Doğruya doğru. Makarna canım istiyor. Makarna yapsam mı kendime?
And the clone that
Mutfağı işgal etmişler.
Rick doesn't even know clone.
Herkes burada. <laughs> Bana yer yok mutfakta. Gel kuzum, çamaşırları toplayalım. Domates toplayacaktım. Hadi dedim bir zaman var. Toplarsın Zeynep sonra dedim aklımca. Yani anlayacağınız domatesleri bıraktım. Yarın da gideceğiz ya. Şunları hemen bir ayırayım. Hangisi hangisini düzenleyip koysunlar dolaplarına. Komşu bir şey çalıyor ama anlayamadım ne olduğunu. Keman mı acaba? Keman olabilir. Kemana benziyor. Kızım boca etmiş. Lenor'un mis gibi kokuyor. Pufi ne oldu kızım? Ses geliyor. Evet, müzik var, müzik. Müzik var aşkım. Asarken silkiyon, kurudu mu silkiyon. Her yer böyle çamaşır tozu. Bunlar çıksın, ben gireceğim. Güzel makarna yapacağım. Oturacağız eşimle, makarna yiyeceğiz arkadaşlar. Bu akşam böyle. Bulgur da var da ama canım bulgur istemedi şimdi.
Bu kimin? Oğluşumun. Keman sesinden telif yemem inşallah. Bu kadar duyulmuyor aslında da. Bu biraz daha kurumamış, kalın. Kısa pantolon ama bayağı kalın bel kısmı. Bu dursun burada. Bakın sabahları geceleri çok soğuk olduğu için polar pijama altı kullanıyorlar hala benimkiler. Bunları almıştım yeni yılda, geyikli falan. Bunlar oğlumun. Yarın yedideniz. Ay. İnşallah bu akşam uyuyabilirsek ama uyu-, uyurum yani. Gayet güzel bir şekilde uyuyacağımı düşünüyorum. Şu an yatsam şu an uyuyacağım. Yani yorgunluk böyle bir gideceğine her geçen gün artıyor gibi geliyor. Anlamadım sebebini. Yani şu an rahatım ya işte. Bir dur değil mi? Bir güzel <laughs> dinlen falan. Olacak inşallah. Kızımın eteği. Şunu çok seviyor. Beyaz bir tişörtle falan. Böyle giriyor yazın. Ben hiç sevmem arkadaşlar. Giremem. Yani taşıyamam. Etektir, elbisedir. Böyle ne bileyim ben alıyorum pantolon, kısa pantolon, <laughs> eşofman falan. Onlarla idare ediyorum. Hadi bakayım bunları götüreyim şimdi. Herkesin çamaşırı odasına. Kızımın kendine yaptığı vegan yemeği. Adı ne bu yemeğin kızım? Patates köftesi. Kartoffelfrikadelle. <laughs> Köfte gibi yapmışsın ya. Hmm. Hadi bakalım. Bir de yoğurdun olsaydı şimdi sarımsaklı çok güzel olurdu değil mi? Nanelerime bakar mısınız? Ay ben onları neyi ufaladım arkadaşlar. Size söylemeyi unuttum. Bak şimdi farkına varıyorum. Nanelerin içine tavşanları koymuş eşim. Eşim koymuş büyük ihtimal. Sulayayım şunları da. Kızımın işi daha bitmedi mutfakta. Görüyorsunuz. Mehmet dayanamadı. Domates, soğan, acı biber doğradı. Böyle. Ekmekle dedi bunu yiyeceğim. Canım hiçbir şey istemiyor. Çok sıcak. Ama ben taktım. Ben taktım makarnaya. Makarna canım çekti. Böyle peynirli makarna yapacağım kendime. Saat dokuza geliyor.
Ay. Bugün ben evdeyim. Ay kamerayı ısladım. Dedim ben sulama yapayım. Eller kollar tutmuyor. Kıl biberlerim. Bakar mısınız evde olanlar? Ah. Maydanozum da kurumuş. Bu dereotunun tohumlarını alabilir miyim? Yazın bana kızlar. Şöyle bakın nasıl kurumuşlar. Bunları ben alayım mı? Onlar kendileri toprağa düşer mi? Ama toprağa düşmezse taşa düşer, tutmaz sonra. Alabilir miyim artık? Bir peçeteye falan sarıp onu sonra çıkaracağım işte. Seneye ekelim tekrardan. Süs havuzumuz da burada duruyor. Tabii güneş yok. Çamaşırlığı da getiriyorum arkam sıra. Bak ben seni, ben seni. Su, suyu ısırmaya çalışıyor. Gel bakayım. Yaramaz. Ha, şu çamaşırlığı eşim buraya koydu ya, yağmur yağacak diye hiç yağmur vermiyorum. <laughs> Gönül Hanım da gülmüş Mehmet'e. Gönül Hanım da güvenmiyor Almanya'nın havasına. Zeytini de ıslayayım mı biraz? Buna da su verelim. Domateslerime bakın. Çok güzel. Bir, iki, üç, dört tane minik domatesim var. Burada da iki tane kocaman var. Ama önce bir kopardıklarımızı yiyelim biz. Onu, önce onları bir bitirelim. Fesleğenim e, kurudu. Bu da mı tohum? Bunu da alayım. Kestikten sonra misal böyle kesiyorsun ya. Sonra yazı tekrar çıkıyor. Bir de çıkmazsa, değil mi? Onu da yazın. Ama bu tohum mudur bilmiyorum bunun ne olduğunu. Yok be, kurumamış o. Aa, kurumamış diyorum. Kurumuş o sadece. Kızım ne yapıyorsun kapının yanında? Gel buraya. Of, bunlar kurudu gitti. Ama birazcık su vereyim. Belki olur. Bazen oluyor. Bir gidiyorlar, bir kuruyorlar, bir tekrardan çıkıyor. Gel kızım, gel. Bak şimdi bulaşıkları toparladım ben kızım. Bir şey yapacak tabii, dağıtıyorlar ortalığı. O yüzden kimseye bir şey yaptırmıyorum. <laughs> Zakkum çiçeğim. Onu unuttum az önce. Duyuyor musunuz acaba su sesinden? Ha, ne diyordum? Ha, bulaşıkları toparladım. Şimdi hem oturacağız hem çamaşırları bekleyeceğiz. Yatak odasına gittim, nevresim takımlarını <laughs> değiştirdim. Ama dinlendim ya şimdi, ben onları işten saymıyorum. Eşim süpürmüş biz yokken. Hemen açtım bir makine. Çarşaf falan. Pufi.
Pufi ve Mişo. Bakın Mişo nereye yatmış. Mişo. Pufi. Gel. Pufi gel. Gel kız buraya. Gel aşkım. Hadi. Hadi içeri. Şimdi başlarsın sen bavlamaya, havlamaya. Oh. Tamamdır. Bu işte tamam. Şimdi kızım gitmiş. Mutfak benim. Yok daha gitmemiş. Bir şey tangırdıyor. Bir şeyler gazoz çıkarmış kendi bu badem. Badem şeker. Neydi o? Bademli bir gazoz var ya, Datça'ya aitmiş. Ablam dedi Datça'ya özel o dedi. Ondan çıkarmış. Onu diyor anne bir tane kalmıştı. İçeyim mi demiş kızım beğendiysen. Ben de çok beğendim. Hani böyle şekersiz yazıyor ama tek aroması öyle. Badem şekeri falan aroması var. Öyle canlarım. Ay bugünlük benden bu kadar. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.